Sevgili büyükler, sizlere bu akşam dünya masal tarihinin en önemli masallarından birini anlatacağım. Kuddusiyle büyüklere, masallar kuşağına herkes hoş gelmiştir, sefalar getirmiştir o. Efendim, kaplumbağa ve tavşanın hikayesi. Bir gün kaplumbağa oturuyor, çekilmiş yuvasına. La diyor, ne kadar acayip bir hayat ya. Bize başkasına bir hafta geçiyor, bize diyor on yıl gibi geliyor bana. Orada tak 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 tavşan geliyor. Diyor ne yapıyorsun? Diyor oturuyorum, ne yapıyorum işte. Hadi diyor kanka şuradan şuraya gidelim. Ya diyor kaplumbağa bir ya. Ya diyor oğlum niye şey yapıyorsun yani, polim yapma oğlum diyor işte. Çıkalım gidelim. La gelmiyorum oğlum. Oğlum oyun oynayak diyor, oyun oyun. Ha oyun oynayacağız. Ha diyor şuradan şuraya yarış. Arkadaş kaplumbağanın bir ahırına gidiyor bu. İçinden diyor ki ben seninle yarış yapabilirim. Tavşan daha hızlı tabi. Kaplumbağa öyle gururlu öyle onurlu diyor hadi lan. Hadi yapıyor. Tavşan da böyle gülüyor. Ha diyor. Çakalı aldık şimdi diyor. Punduna getirdik bak bir diyor geçeceğim ben. Aga bunlar başlıyorlar. Pır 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 gidiyor bak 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 tavşan bu sağ elim tavşan tavşan tavşan. Kaplumbağa pih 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 gidiyor yoruluyor pır pır pır. Tavşan alıyor yolunu gidiyor. Niye biliyor musun tavşan? Gidiyor ağacın dibine yatıyor. Ah diyor eline. Nasıl verdim eline kaplumbağa? Kaplumbağa Allah'a sığınmış. Pıy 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 pıy. Geçerken bir bakıyor. Ana tavşan uyukluyor. Kaplumbağa diyor senin diyor senin diyor ben doğuran benim onurumla oynadın sen ha. Gidiyor kıkını çıkarmadan fık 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 yürüyor. Bizim gerizekalı uykuda altıncı yedinci rüyasında. Tavşan bir kalkıyor. La akşam olmuş. Ulan yoksa kaplumbağa beni geçti. Kalkıyor, koşuyor, moşuyor, varacakları yerde kaplumbağa uzatmış ayaklar, kabuğunda da ters dönmüş. Ayakları da böyle böyle yapıyor. Nerede kaldın? Nasıl ne diyor? İşte demeyse ki öyle siz de küçüklerle, eğri büğrülerle dalga geçmeyin. Görürsünüz. Yarın bir gün acınacak hale düşersiniz. Millet açar güler size. Anladınız mı? Diyor. Ben demiyorum. Kaplumbağa diyor. Önümüzdeki hafta yepyeni bir masalla karşınızda olmak dileğiyle. Hadi yatın zıbarın, canımı da sıkmayın ha. Sende bir dal varsa ver abi. Var mı? Ver.